Dizler bükülü, avuç içleriniz birbirine değecek şekilde yan yatın. Belinizi sabit tutarak üstteki kolunuzu yukarı ve geriye doğru döndürün. 5 saniye bu pozisyonda bekleyin ve başlangıç pozisyonuna dönün. Ardından aynı egzersizi diğer taraf için uygulayın. Foam roller üzerine sırt üstü uzanın. İleri geri hareket edin. Foam roller üzerine sırt üstü uzanın. Ellerinizi ensenizde konumlandırıp nefes verirken dizlerinize bakın. Nefes alırken geriye doğru esneyin. Foam roller seviyesini değiştirip aynı egzersizi tekrarlayın. Eller ve dizler üzerinde emekleme pozisyonunda durun. Bir eliniz ensenizde, dirseğinizi yukarı doğru döndürün.